Bugün tarhana yapıyoruz. Anneannem bize tarhana yapıyor. İçine yoğurt koyduk. Süt koyuyoruz şu an. Manav tarhanası değil mi bu?
Manav tarhanası, evet.
Bunu herkes bilmiyor. Genelde Bursa yöresinde yapılıyor. Bir de macir tarhanası var. O ekşi oluyor. Bizim yaptığımız manav tarhanası.
Bunun bir de pişmeyeni yapıyorlar.
Yani türlü türlüsünü herkes yapıyor bunun.
Taktın mı anne?
Taktım.
Hadi yakalım aynısı altını.
Tuzumuzu atıyoruz şu an.
Evet. Şimdi bunu sararıncaya kadar karıştıracağım.
Tamam.
Ondan sonra salçasını, nohutunu atacağım. Biber, domates.
Sararıncaya kadar şimdi bunu karıştıracakmışız. Daha sonra salçasını, nohutunu.
Yani biber, domates kaynattık.
Akşamdan nohutu ıslattık. Kırmızı biber değil mi onun adı?
Kırmızı biber, tabii domates.
Kırmızı biber.
Kırmızı biberle domatesi.
Kırmızı biberle domatesi kaynattık. Ondan sonra salça kıvamına geldi. Sonra blenderdan geçirdik. Nohutu da blenderdan geçirdik. Öyle bir karışım oldu. Bu süt, yoğurt, tuz sararana kadar karıştıracağız böyle. Daha sonra o nohutu ekleyeceğiz, un ekleyeceğiz. Böyle sürekli karıştırılması gerekiyor. Daha sonra bunu blenderdan geçireceğiz değil mi? Böyle taneli taneli olacak.
Evet.
Daha ufak olması için blenderdan geçireceğiz. Ondan sonra çarşaflarda evde kurutacağız bunu.
Hı hı. Önce köylerde gözer dönüyordu.
Dur sana vereyim mikrofonu da. Dur takayım şuranı.
Ay, gerek yok.
Sen konuş işte.
Önce köylerde gözerden tarhana gözerleri oluyordu. Ondan geçiriliyordu. Ama şimdi işler kolaylaştı. Robottan geçiriveriyoruz. Tarhana oluyor. Çok kolaylaştı işler. Böyle yani.
Gözer ne? Onu da söyle.
Nasıl?
Gözer ne demek?
Gözer böyle elekten daha acı bir şey.
Elek gibi bir şey mi? Hı.
Büyük, büyük oluyor. Hem böyle iri taneli oluyor. Öyle yapılıyordu. Ama şimdi iri taneli istemiyor insanlar. Daha ince istiyor.
Anladım.
Tarhanamız sararmaya başlayana kadar ben de sizlere tarhana çorbasının hikayesini anlatayım. Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim bir Ramazan ayını Edirne'de geçirir. Bilirsiniz, Ramazan ayında herkes evine konuk davet eder iftar açmak için. Bu gelenek Edirne'de de vardır. Bir gün Yavuz Sultan Selim yanından hiç ayırmadığı yakın dostu Hasan Can'la kıyafet değiştirir. Birlikte Edirne'ye gezmeye çıkarlar. İftara yakın saatlerde sokak sokak dolaşırlar. Yavuz Sultan Selim Hasan Can'a şöyle der. Bak Hasan, iftar topu atılır atılmaz hangi evin önündeysek o eve konuk olalım. İftarı o evde açalım. Her evin önünde ev sahibi ya da evden bir genç kapısını açmış konuk beklemektedir. Yavuz Sultan Selim ve Hasan Can'ı kimse tanımamakta. Fakat herkes evine çağırmaktadır. Bu sırada iftar topu atılır. Yavuz Sultan Selim ve Hasan Can o anda tek katlı kerpiç bir evin kapısının önündedirler. Ev sahibi hiç görmediği bu konukları içeri buyur eder. Girerler, ortada bir tahta sini, üzerinde buram buram tüten, tüttükçe iştah açan bir kase çorba, kenarında sıcak sıcak pideler. Tüm yiyecek bu. Sofraya otururlar. Ev sahibi sevinçlidir. Önce tuzla iftarı açar, sonra çorbaya başlarlar. Bir ara Yavuz Sultan Selim konuşmaya başlar. Hasan Can da dalgınlıkla ve dil alışkanlığıyla "Evet sultanım, öyledir hünkârım" deyince ev sahibi şaşırır. Padişahın sofrasında olduğunu anlar. Ne var ki fazla bir şey ikram edemeyeceği için üzgündür. Padişah üzüntüsünü gidermek için "Bu akşamki kısmetimiz ne güzel, ne lezzetli çorba bu" diye iltifat eder. Ev sahibi elinden bu kadar geldiğini anlatmak için "Darhane çorbasıdır, kusura bakma sultanım" der. Yani fakirhane çorbası demek ister. O günden sonra bu çorbanın adı darhane çorbası olarak kalır. Bugün tarhana dediğimiz çorba sofralarında çorbanın da baş tacı olur tarhanamız. Anadolu'da eski bir söz vardır. İyilik kapısını aç, kötülük kapısını kapa. Açtığın kapıdan bir gün ola ki sultan girer derler. Bunun gibi Edirne'de Yavuz Sultan Selim açılan kapıdan darhane çorbası girer. O evi geniş ve mutlu bir ev yapar. Darhane Anadolu insanının dilinde tarhana olarak yerini alır. Bazı yerlerde daha kısaltarak tarana olarak kullanılır. Tarhana kışlık yiyeceklerin başında gelir. Yörelere göre hazırlanması ufak tefek farklılıklar gösterir.
Bir gün önceden hazırladığımız nohut, kırmızı biber, domates, salça bunların hepsini robottan geçirdik, karıştırdık. Bu karışımın üzerine ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine un ekleyeceğiz. Bunlar tamamen göz kararı yaptık. Hani şu şu kadar kilo diyemeyeceğim size maalesef. Şimdi göz kararı unumuzu da ilave ediyoruz.
Boşaltıyoruz. Bunu boşaltma sebebi yenilensin o da. Yani geçen seneden. Yanlış bir şey mi yapıyoruz şu an?
Yok yok, yanlış değil.
Bir şey olmaz canım, ne olacak? O da yenilenmesi içinmiş.
Tazelensin.
Hani tazelensin diye amaç. Hoş, biraz zor karışacak anneanne.